Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı pazarlar dilerim. Bugün 31 Ocak 2021 günlerden pazar, saatlerimiz 16.16'yı gösteriyor. Hepinize iyi tatiller dilerim. Az evvel biliyorsunuz İzmir 1. ve İzmir 2. altılı ganyan analizimizi vermiştik. Yine akşam yarışları Adana Yeşilova Hipodromu'nda koşulacak. 7 koşuluk güzel bir programla tamamlanacak. Ben Adana at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan YouTube kanalımıza abone olmalarını rica edeceğim. Videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Ayrıca tahminlerimi yazılı olarak verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var arkadaşlar. Her gün sıralı olarak, yazılı olarak tahminlerimi veriyorum. Aynı zamanda sahadan gelen haberleri de sizlere harfiyen yansıtıyorum. Eğer sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz videonun altında bulunan yorumlar kısmına isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Aynı zamanda okangunertv@gmail.com adresine telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz diyerek ben akşam yarışlarına, Adana at yarışları analizime geçiyorum. Arkadaşlar Adana'da 7 koşuluk program var. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla başlayacak. 5 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak. Handikap 22 yarışıyla başlayacak. Gerçekten çok zor bir yarış. Birbirine eşit safkanların mücadelesi olduğunu görüyorum. Burada öncelikli safkanımız kalitesine inandığım, bugün Ercan Çankaya idaresinde piste çıkacak 1 numaralı Boztepe Bey'i olacak. Bugün ben bu safkanın çok etkili koşacağını düşünüyorum. Özellikle bu mesafede birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 6 numaralı Unzen, Burhan Kılınç idaresinde piste çıkacak Kayızberk temsilcisini bugün birinci şanslı isim, ikinci şanslı isim olarak görüyorum. Yine 10 numaralı Gazınç, 7 numaralı Çarigart, 3 numaralı Tek Kurşun, 4 numaralı Yükselim ve 9 numaralı Sabır Bey isimli safkanları sırasıyla önereceğim. Yine yerimiz varsa Mehmet Salih Çelik idaresinde koşuya katılacak 5 numaralı O1 Reis isimli safkan da bu koşuda değerlendirilebilir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışta devam edecek. Son yarışında sizlere banko olarak verdiğim, beni hayal kırıklığına uğratan bir safkan Sayın Sedat Dağyudan'a ait Yamaner temsilcisi 3 numaralı Flying Girl isimli safkan.
Hantal yapısıyla dikkat çeken bir safkan, esasen hızlandığı takdirde bu rakiplerini rahat ekarte etmesini beklediğim bir isim. Bugün mesafede 100 metre uzadı. 3 numaralı Flying Girl rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Bugün birinci şanslı safkanımız olacak. Yine ilk koşusunu çimde güzel bir ikincilik yaparak koşan Sarraf temsilcisi 11 numaralı Yılkı isimli safkan da yine kaliteli safkan izlenimi veriyor. Bugün 5 ay aradan sonra çıkmasına rağmen ben Uğur Temiru idaresinde 11 numaralı Yılkı'nın de idman durumunu beğeniyorum. Bugün ikinci şansı veriyorum. Yine 2 numaralı SS Hatun ve 7 numaralı Sesli Yıldız isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilebilecek isimlerdir diyerek Altılı Ganyan 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 2 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar burada da 6 numaralı Dünür isimli safkan özellikle bu grupta bir adım önde görünüyor rakiplerinden. Bugün İşman Çizik arkadaşımızı 6 numaralı Dünür'ün üzerinde gördüm. Sert, teşvik seven bir safkan bugün 6 numaralı Dünür ilk şanslı isim olarak düşünülmeli. Yine 8 numaralı Asrasyat isimli safkan özellikle son yarışlarında aşama kaydeden bir isim. Sayın Ali Çelik'e ait bugün Müslüm Çelik idaresinde piste çıkacak. 8 numaralı Asrasyat'ta ikinci şanslı ismimiz olacak. Yine 10 numaralı Taşçı Pehlivan startta fazla takılmaması durumunda bu grupla her zaman başa çıkabilecek güç ve kapasitede bir isim. Bugün 3. şanslı safkanımız olacak. Yine 1 numaralı Bilgin Kadir, 5 numaralı Lord ve 2 numaralı Rudra isimli safkanları ben bu koşuda sırasıyla tutuyorum. Ve altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 8 yarışta devam edecek. Arkadaşlar burada da 3 numaralı Red Tornado özellikle aşama kaydettiğine inandığım bir safkan, özellikle kalitesine inandığım bir isim. Bugün 3 numaralı Red Tornado benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine son güzel üçüncülüğüne dikkatleri üzerine çeken 1401 26-55 gibi bir derece ile koşan 4 numaralı Contender da bu grupta yine etkili koşmasını beklediğim isim sevgili yarışseverler. Yine kalitesiyle 5 numaralı Fire of World, 6 numaralı King Berkay ve 7 numaralı Hafo bu grupta etkili olmasını beklediğim isimdir. Yine yerimiz varsa 8 numaralı Barikat'ı da burada sürprizci arkadaşlarıma özellikle öneririm. Son iki koşuda altılıları rahatlatacağım arkadaşlar. Bugün O şekilde denk geldi. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışında ben 5 numaralı Derya Deniz özellikle koşmuş olduğu iki koşuda da kalitesini belli eden bir isim. Bugün uygun grupta, maiden grupta etkili koşmasını bekliyorum. Ama koştuğu ilk yarıştan beri takibimde olan bir safkan var. Özellikle bir Devirhan torunu, yani Volga 2'ye dayanan bir anne kanatlı var. Baba tartışmasız isim Turbo, 1 numaralı Adana Zambağı. Bugün Mehmet Salih Çelik idaresinde 5 numaralı Derya Deniz'in kötü koşması durumunda ilk devreye girecek isimdir. Burayı iki safkanla değerlendiriyorum. 5 ve 1 şeklinde ve altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışı, dişlere mahsus yarış, 18 safkan koşuyor ve burada banko bir isme yer vereceğim. İnandığım ismi, inandığım safkanı banko olarak yazacağım ve bu ayak analizimizden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili piyasa analizlerim olacak sevgili yarışseverler. Altılı ganyanın son ayağında arkadaşlar özellikle son yarışını sizlerin de izlemesini istediğim bir safkan var. Yine son yarışında Sayın Fırat Tekinalp'a ait El Corredor'un temsilcisi 18 numaralı Kedim. Yine Burak Bektaş idaresinde piste çıkmıştı 57 kilo sikletiyle şartlı iki yarışta gerçekten sonlarda adeta kanatlandı arkadaşlar. Ben son yarışın tekrar etmesi durumundaki o gün 1400'lü mesafe bugün 1500 oldu ve kilo düştü. Bugün Burak Bektaş idaresinde piste çıkacak 18 numaralı Kedim isimli safkanı ben riske ediyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum sevgili yarışseverler. Ve arkadaşlar ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Ufak altılı ganyan analizime geçmeden önce yine bahsetmek istiyorum. Ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Tahminlerimi yazılı olarak veriyorum sevgili yarışseverler. Aynı zamanda sahadan aldığım haberleri sizlere yansıtıyorum. Sizler de tahminlerimi ücretli olarak, sıralı olarak almak istiyorsanız, yazılı olarak almak istiyorsanız ücretli WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz. WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına isim, soyisim ve telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Aynı zamanda okangunertv@gmail.com adresine mail olarak telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz diyerek ufak altılı ganyan ardından yedili pres analizlerime geçeceğim. Ufak altılı ganyan analizlerim arkadaşlar, ufak altılı ganyan ilginç bir altılı yapacağım.
Altılı ganyanın ilk ayağında 1 numaralı Boztepe Bey'i, 6 numaralı Unzen, 10 numaralı Gazınç, 7 numaralı Çarigard, 3 numaralı Tek Kurşun ve 4 numaralı Yükselim şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında 3 numaralı Flying Girl banko ismimiz olacak ufak altılılarda. Altılı ganyanın üçüncü ayağında 6 numaralı Dünür, 8 numaralı Asrasyat, 10 numaralı Taşçı Pehlivan, 1 numaralı Bilgin Kadir, 5 numaralı Lord ve 2 numaralı Rudra ile birlikte 3 numaralı Eşref'i de ilave edeceğim. Altıgan'ın 4. ayağında ben 3 numaralı Red Tornado, 4 numaralı Contender, 5 numaralı Fire of World, 6 numaralı King Berkay, 7 numaralı Hafo, 8 numaralı Barikat. Buraya hepsi diyeceğim arkadaşlar. 1 numaralı Dual'le de dahil edeceğim. Altıgan'ın 5. ayağında 5 numaralı Derya Deniz ve 1 numaralı Adana Zambağı, son ayakta da 18 numaralı Kedim isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma banko isim olarak önereceğim. Ve sevgili yarışseverler, yedili plase analizlerime geçiyorum. Yedili plaseler biliyorsunuz programın birinci koşusuyla start alacak. Ben bugün yedili plaselerde Adana'da programın birinci koşusunda özellikle bu rakiplerinden üstün gördüğüm bir safkan var. Bugün Mahsun Turan idaresinde piste çıkacak 2 numaralı Şeker Sultan'ı ben banko isim olarak vereceğim sevgili, pardon arkadaşlar. <laughs> Özür dilerim arkadaşlar. Yanlış analiz yaptık. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Yedili plaselerimizin ilk ayağında Şeker Sultan nereden çıktı anlayamadım. Evet arkadaşlar, yedili plaselerimizin ilk ayağında 2 numaralı Compler isimli safkanı 1 numaralı Ceyyar'la birlikte değerlendireceğim. Yedili plaselerimizin ikinci ayağında 1 numaralı Boztepe Bey'ini banko isim olarak vereceğim. Yedili plasemizin 3. ayağında 3 numaralı Flying Girl yine bir bankomuz olacak. Yedili plasemizin 4. ayağında 6 numaralı Dünür, 8 numaralı Asrasyat, 10 numaralı Taşçı Pehlivan, 1 numaralı Bilgin Kadir ve 5 numaralı Lord şeklinde önereceğim. Hatta 2 numaralı Rudra'ya da yazalım. Yedili plasemizin 5. ayağında 3 numaralı Red Tornado, 4 numaralı Contender, 5 numaralı Fire of World ve 6 numaralı King Berkay şeklinde önereceğim. Yedili plasemizin 6. ayağında 5 numaralı Derya Deniz ve 1 numaralı Adana Zambağı ve son ayakta da 18 numaralı Kedim isimli safkanı günün banko ismi olarak vereceğim. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün olsun.
Akabininde biliyorsunuz hafta başı geliyor. Haftanın ilk gününe başlayacağız. Hepinize hayırlı haftalar dilerim. Umarım yeni haftada bol bereketli, bol kazançlı işleriniz olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.